Aa, evet kanka, anladım.
O yüzden 17 kullanat makine aldım. İkisi ayaklarımda, üçü ceketimde, her birinize dörder tane, üç tanesi bu çantada ve bir de şapkamın altında. Kaçırmanızı imkan yok. Hadi test edelim çocuklar. Anladın mı? İşte aynen bu yüzden yedek makinelerimiz var. Kaldı 16 tane.
Ay kuş!
15. Pekala arkadaşlar, makinelerinizi kaybetmeyin.
Kaybetmeyelim mi?
Sakın.
Kanka ikisi gitti bile.
13. Pekala, hala 13 makinemiz var. Evet. 12. 12 makinemiz var.
Plan ne? Tekneden daha fazla makine mi atacağız?
Hayır, hayır. Tamam. Sen gözcü olacaksın. Sus da dümeni kullanabilir. Ben de kaptan olurum.
Ne? Neden sen kaptan oluyorsun? Niye Mabel değil ha? Mabel, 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 Mabel.
Bence bu iyi bir fikir değil.
Kaptan yardımcısına ne dersin?
Kaptan yardımcısı diye bir şey yoktur.
Aa.
İyi, tamam. Kaptan yardımcısı olabilirsin.
Ben de olabilir miyim kanka?
Kaptan yardımcısı olarak bu talebi kabul ediyorum.
Pekala, birinci kaptan yardımcısı olarak yapacağımız ilk iş canavarı şunla cezbetmek olacak çocuklar.
Bir tane tatmayı talep ediyorum.
İzin verildi.
Yardımcı da izin verdi.
Ortak yardımcı da izin verdi. <laughs> Acaba tadının nasıl olacağını düşündüm ki.
Ah sus.
Oo.
Hainler. Ah, kendime balıkçı arkadaşlar bulacağım. Ah, işte benim yeni dostlarım.
Artık yalnız kaldık Rosena. Sana uzun zamandır sormak istediğim şeyi sorabilirim.
Ah Reginald.
Hey! Bir fıkra anlatayım mı? Bakın şimdi, eski karım hala ıskalıyor ama işinde gittikçe de iyileşiyor. Gittikçe iyileşiyor. Anladınız mı? Komik. Çünkü evlilik berbat bir şey. Ne oldu?
Nasıl gidiyor?
İç güveysinden hallice. Ta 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 ta.
Mabel, zavallıyla uğraşmasana.
Aman ben alışım.
Aa, bakın su içiyorum.
Daha.
Oh.
Senin gözcülük yapman gerekmiyor muydu?
Dikkat et.
Aa!
<laughs> Gözcülük yapıyor adam.
Aa!
Gördün mü? İşte geldik. Ben bir gözcülük dahisiyim. Hamster topu bizi bekle.
Kanka şuna baksana. Kalça adası.
Ay sus, ayıp şeyler söyleme.
<laughs>
Hey, sen neden gülmüyorsun? Korktun mu yoksa?
Ne korkacağım? Korkak mıyım?
<laughs> Evet, korkaksın.
Hey, kes şunu. Mabel. Hey, Mabel.
Kanka duydunuz mu?
O da neydi? Yoksa midem mi konuşuyor?
Aslında midemde normalde balina sesleri olur.
Vay canına, nasıl bir ses bu ya?
Oh, fenerimiz. Ah, hiçbir şey göremiyorum.
Bilmiyorum kanka, belki buna değer, belki de değmez.
Değmez mi? Arkadaşlar, o fotoğrafı çekersek olacakları düşünsenize.
Bu akşam efsanevi hüpletici canavarı fotoğraflayan cesur maceracı Dipper Pines'la birlikteyiz. Söylesene Dipper, başarının sırrı nedir?